Deaş, İngiliz Derin Devleti'nin yönlendirdiği terör örgütlerinden biridir. İslam coğrafyasında oluk oluk kan akıtan, Avrupa'nın ortasında Amerika'nın en merkezi yerlerinde sivilleri hedef alan ve din, ırk, düşünce ayırt etmeden tüm dünyayı tehdit eden dehşetli bir terörle karşı karşıyayız. Bu dehşet yüzünü kimi zaman P K K, kimi zaman Boko Haram, kimi zaman El-Kaide, kimi zaman Y P G, kimi zaman bazı Şii milis yapılanmalar, kimi zaman Deaş olarak gösteriyor. Gördüğümüz terör örgütleri aslında bir ahtapotun kolları gibi tek bir beyin tarafından yönlendiriliyor. Sivilleri hedef alıyorlar. Orta Doğu coğrafyasını paramparça ediyorlar. Masum kanı dökmeyi vazgeçilmez yöntem olarak görüyorlar. Bu örgütlerin en dikkat çekici olanlarından biri ise umulmadık bir hız ve güçle yayılan, sözde İslam adına çıkıp en çok Müslümanları katleden, İslam coğrafyasını kan dökme kuyusu haline getiren, akıl almaz bir vahşet uygulayan Deaş. Deaş terör örgütünde İngiliz İstihbarat Servisi M I beş ajanlarının da yer aldığı, üç binden fazla İngiliz'in DAEŞ'e katıldığı artık bilinen bir gerçek. Bunlardan altı yüz kadarı İngiltere'de askeri eğitim aldı. bin beş yüz İngiliz DAEŞ'in içinde fiilen silahlı çatışmalara katılıyor. DAEŞ'e giden İngilizlerin en az iki yüz ellisi tıp eğitimi aldı. DAEŞ'in komutanlarından yüz elli kadarı İngiliz vatandaşı. Bunlar arasında en bilineni Cihatçı John diye tanınan cellat. Halen her hafta beş İngiliz teröre gitmek için ülkesinden ayrılıyor. Kur'an'da şiddete ve teröre yer yoktur. Deaş terör örgütü durmaksızın kan akıtıyor. Üstelik İslam'ın adını kullanarak. Oysa İslam dininde hiçbir şekilde teröre yer yoktur.
Acımasızca mazlumları öldüren teröristlerin kimliklerinde Müslüman yazması, Müslüman isimleri taşıyor olmaları bu zalimleri Müslüman yapmaz. İşledikleri cinayetlere de asla İslami terör denemez. Kur'an ahlakına göre bir Müslüman, Müslüman olsun veya olmasın, tüm diğer insanlara karşı iyi ve adaletli davranmakla ve yeryüzünde bozgunculuğu önlemekle sorumludur.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Allah bozgunculuğu sevmez. Bir insanın suçsuz yere öldürülmesi ise en büyük bozgunculuk örneklerinden biridir. Tek bir insanı öldüren bir kişi tüm insanları öldürmüş kadar büyük bir suç işlemektedir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Kim bir nefsi bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesada karşılık olmaksızın öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de onu öldürülmesine engel olarak diriltirse bütün insanları diriltmiş gibi olur.
İslam'ın adını kullanarak kendilerince cihat diyerek katliamlar yapanlar Kur'an'a göre katildirler. Kur'an ayetlerini ve Peygamber Efendimizin uygulamalarını kendine rehber edinen bir Müslüman böyle bir suç işleyemez.
İslam sevgiyi, merhameti, barışı emreder. İslam inanç konusunda insanlara kesin ve açık bir dille tam hürriyet tanır. Bu konudaki ayetler çok açıktır.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Dinde zorlama ve baskı yoktur.
Allah tüm insanları yeryüzünde merhametin, şefkatin, anlayışın ve barışın yaşanabileceği model olarak İslam ahlakına çağırmaktadır.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Sözde İslam adına yapılan Deaş terörünün önüne geçmenin yolu nedir?
Radikal terörü yok etmenin tek yolu İslam coğrafyasına yeniden Kur'an ruhunun hakim olmasıdır. Şiddeti ve terörü çözüm sananlara ve bu şekilde beyni yıkanmış olanlara, Peygamberimizin sünnetinin Kur'an olduğu, Kur'an'ın yeterli olduğu, Kur'an'da affediciliğin, sevginin ve merhametin esas olduğu, İslam'da baskı olmadığı, her insanın düşüncesinde ve inancında hür olduğu, İslam dinine göre cinayetin çok büyük bir günah olduğu, Müslümanların barışı sağlamak ve korumakla yükümlü olduğu, Kur'an'a göre her durumda adaletli davranmanın şart olduğu, Müslümanların insanları İslam ahlakına baskı ve zor kullanarak değil, sadece güzel sözle davet etmesi gerektiği, şiddete dayanak olarak gösterilen sözde hadislerin uydurma olduğu anlatılmalıdır. İslam alemi sevgiyi ve barışı emreden Kur'an anlayışına dayalı bir eğitimle bilinçlendirildiğinde, onları şiddete yönelten radikallerin tüm yolları kapatılmış olur. Dünya üzerinde Allah'ın emrettiği sevginin ve barışın hakim olması, terörü geri dönmeyecek şekilde tarihin sayfalarına gömecektir.
İngiliz derin devleti ve diğer derin güçlerin terörden faydalanarak kurdukları bütün oyunları da böylece bozulmuş olacaktır.